Herkese günaydın. Yaz temizliği başlıyor babyler. O yüzden öncesi ve sonrası yapacağım. Bakın. Dağınık. Bu da ben. Ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? Benim sınavlar bitti. Ve temizlik başladı. Bunları da böyle masamın üstüne koydum. Takılarım, tokalarım falan filan. Şimdi masa, e, yatağımın yerini değiştireceğim. Buraları düzenleyeceğim. Ayıracağım. Böyle kıyafetler var. Elbiselerimi çıkartacağım. Mezuniyet kıyafetime bakacağım. Çünkü mezuniyetim yaklaşıyor. Dışarıyı da göstereyim. Böyle aşırı sıcak. Sizin yerler de bu kadar sıcak mı ya? Şimdi haydi başlayalım. Şu an hepsi dökülü ve burası boş. Bir güzel de sileceğim. Şimdilik böyle dursun.
Bakın böyle elbiselerimi astım. Şöyle güzelce. Bu mezuniyet kıyafetim. Bunu giyeceğim. Şimdi çantalar var ve birkaç şey. Bunları düzeltelim.
Işıktan gözüküyor mu?
Evet.
Anam bu nasıl ağırmış?
Evet, odamın hali. Dolaplarım düzgün. Göstereyim. İçlerini düzelttim, sildim. Çantaları üste dizdi annem. Çünkü yer kaplıyordu. Elbiselerim burada. Yatağımın yerini değiştirdim. Artık bu taraftaydı. Bu köşeye taşıdım. Nasıl olmuş? Bu tarafta yatacağım biraz da. Camım aynı olduğu yerde. Kitaplarım burada. Çalışma masamı bu tarafa koydum. Böyle. Bir de bu taraftan göstereyim. Odamı temizledim. Bir tek halısını yıkayıp asacağız. Başka da bir şey kalmadı. Hiç görüşemedik bugün. <laughs> Son kez veda edeyim dedim böyle. Gördüğünüz gibi temizlemeye çalıştım. Umarım beğenmişsinizdir. Biraz kısa bir video olmuş olabilir. Annemle yaz temizliğine başladık. Halı da yıkayacağız yarın. Bakalım belki devamını o vlogda çekerim. Görüşmek üzere.
Hello baby'ler. Ne yapıyorsunuz? Size bir tane temizlik videosu çekiyordum. Fakat e, temizliğin devamında havalar çok sıcak olduğu için ve ben yorgun olduğum için sadece odamın, kendi odamın temizliğini çekebildim. Halıları yıkadık, bir güzel temizledik ve şu an itibariyle evimizi temizledik. İki gün sonra da mezuniyete gideceğim. Elbisemi seçtim. Bakalım ne giyeceğim. Ee, buradan hayırlı olsun dileklerinizi tık beğeniyle iletebilirsiniz. Ee, bunun dışında böyle bir son yapmak istedim. Çünkü e, veda edememiştim ve video birazcık kısa oldu. <laughs> Uzun olsun diye böyle işte e, birazcık konuşalım istedim. Sınav bitti arkadaşlar. K P S S bitti. İki hafta sonra açıklanacak. O iki haftaya <laughs> kadarki süreçte biraz daha kendimle ilgileniyorum. Bir de hani düşünmemeye çalışıyorum. Çünkü birazcık zordu ve pek iyi geçmedi. Ama elimden geleni yaptığım için, için içim rahat. Bunun dışında yapacak bir şey yok. Hayırlısı olsun demekten başka elimizden bir şey gelmiyor gördüğünüz gibi. Sağlık olsun, hayırlısı olsun. Gerisi artık elimizden geleni yaptık. Sizler ne yapıyorsunuz? O kadar sıcak ki hava anlatamam yani. Her sene diyorum ki böyle sıcak görmedim. Gerçekten ben böyle sıcak görmedim. Hala sıcaklar geliyor diyorlar. Gelme lütfen. <laughs> Ama yaz ayındayız. Hadi bu da normal. Ama biraz fazla sıcak. Sizin oralarda öyle mi? Lütfen yazın. Masamda oturuyordum. Kendime bir tane yelpaze yaptım. Hiçbir yerde yelpaze bulamadım. Ben de zekamı konuşturarak kendime yelpaze yaptım. Siz de eğer böyle isterseniz yapabilirsiniz. Çok güzel serinletiyor. Böyle katlayarak kağıdı. Mis gibi. Onun dışında resim çizdim. Hayatta <laughs> elime hiç kalem alıp da resim çizmedim yani kendi isteğimle. Çünkü resim çizmekten nefret ediyorum, nefret. E, resim dersimde hani hocalar hep yüz veriyordu zaten. İlkokuldayken resim dersimiz vardı. Sizi şöyle bırakacağım. Yaptığım resmi göstereceğim. Hayatımda ilk defa bir kağıt kalem aldım ve resim çizmek için masanın karşısına oturdum. Bunu internetten baktım. <laughs> Neye benziyor sizce? Tahmin edin. Şapka takmış kız. Tabii oradaki daha güzel çiziyordu. Bir de benim şaheserim var. Bir de geçen de bunu çizdim. Yani size güzel gelmeyebilir ama şöyle göstereyim.
Küp yani bildiğin küp. Küp çizmek nedense beni bu aralar mutlu ediyor. Ben de baktım bu kadar çok çiziyorken neden küpü bir şahesere dönüştürmeyeyim dedim. Gördüğünüz gibi küplerim ve ben. <laughs> Resim yeteneğim yok arkadaşlar. Kendimi rahatlatmak için resim çiziyorum. Bunun dışında bir şey yapmıyorum. Ve tabii ki <clears throat> ders çalışmaktan ara vermiştim kitap okumaya. Şimdi kitap okumaya başladım. İçimizdeki Şeytan. Sabahattin Ali'nin İçimizdeki Şeytan romanı diyelim. Başladım okumaya. Bir aşk hikayesini anlatıyor. Bilemem buna dayanabilir miyim, sonuna getirebilir miyim? Çünkü böyle aşklı maşklı şeyleri artık okumak istemiyorum. Daha çok kişisel gelişimli hikayeleri, <clears throat> romanları okumak istiyorum. Şöyle gördüğünüz gibi, ama bu da tabii ki Türk klasiklerinden güzel bir roman. Bunu bitirmeye çalışacağım. Onun dışında dediğim gibi şu an mezuniyetle ilgileniyorum. Mezuniyet bitince de bakarız neler oluyor, olmuyor. Böyle size bir paylaşmak istedim. Çünkü temizlik yaptık. Onun dışında bir şey yapmadık ya. Böyle geçiyor günlerim. <sighs> Çok sıcak. Dayanamıyorum bu kadar sıcağa. Öyle işte arkadaşlar. Başka söyleyecek bir şey yok. Lafı da daha fazla uzatmayayım. Eğer hayatımda bir değişiklik, bir şey veya size söylemek istediğim yeni bilgiler olursa video çekerek sizlere söylerim. Buradan gelecekteki Nisa ya da bir yıl sonraki Nisa sana söylüyorum. Bugün üzüldüğün şeylere inşallah o gün üzülmezsin ve ben bunlara mı üzüldüm diye bu videoyu izlediğinde aklından geçirirsin. Seni seviyorum gelecekteki Nisa, canım kendim. <laughs> Sizleri de seviyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere.